Selamün aleyküm sevgili izleyicilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız ben biraz bugün rahatsızım. <clears throat> Hani boğazım çok ağrıyor, döşümden ağrı. Kuru öksürük var. Bir de sürekli sesim gidiyor, böyle kısılıyor, gidiyor, geri geliyor. İlaç kullanıyorum sürekli ama akşamda nane limon yaptık. Kaan'la birlikte biraz içtik. Kaan da tam olarak öksürüğe atamadı. İkimiz birlikte biraz hasta oluyor, biraz iyi oluyor derken öyle yuvarlanıp gidiyor işte. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de böyle uğraşmayla, koşuşturmayla geçiyor işte. Dün e, Çapa'ya gitmiştim biliyorsunuz, Sofular kasabasına. Bugün de onlar buraya geldiler. E, hayatımızın otunu temizlemeye. <clears throat> Dün biz orayı bitiremedik, yağmur bastı ama bugün onlar buraya geldiler. Şimdi ben e, hem melemen yapıyorum, çay yaptım, kahvaltı türü gibi bir şey hazırlayacağım. Evde yemişler kahvaltılarını ama çocuklar acıkmışlar. O yüzden ben de kahvaltı yapmadım daha. Ben Kaan da bugün sınava gitti, L G S sınavına. E, henüz de gelmedi, bilmiyorum. Ta sabah sekiz buçukta gireceklerdi. Mesajda öyle yazmışmış öğretmenleri. Ama henüz gelmedi. Büyük bir ihtimal uzadı mı bilmiyorum artık ne olduğunu. Çünkü daha ilk defa girdiği için bilemiyorum nasıl bir şey olduğunu. E, şimdi ben melemen yapıyorum, çay yapıyorum. Kaan da gelsin birlikte hem kahvaltı yapalım hem onlarla birlikte yemeğimizi yiyelim dedik. Ama henüz o gelmedi. Ben çay demledim. Ee, bir de güzel melemen yaptım. Şimdi zeytin, peynir, işte sağ sol bir şeyler koyacağım soframıza. Daha sonra onlarla birlikte kahvaltımızı yapalım, yiyelim. Onlar da dışarıda ot biçiyorlar, Zeynep'le Yasin. Çocuklar buradalar hepsi. Bugün tatil biliyorsunuz, pazar. Ee, çocuklar da küçük zaten, on ikiler. Ee, büyüğü Kaan'dan bir yaş falan küçük. Öbürleri de sıra sıra küçük, boy boy. Böyle işte yağmurlu bir hava yine bugün, çok e, durgun havası var. Hem soğuk hem durgun, e, hem de güneş yok bugün. Herhalde yine yağışlı yağış bekleniyor, bilmiyorum ama yine de böyle işte sevgili takipçilerim. Sizleri de inşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık sıhhat versin. Her şeyden önemli sağlık. Vallahi sabaha kadar öksürekten uyuyamıyorum. Kaan da ben de derken böyle bir hani sağlık olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor. O yüzden en başta sağlık çok önemliymiş. Yani insanın en büyük şeyi, serveti, hazinesi bence sağlık. Sağlık olmadı mı hiçbir şeyin tadı tuzu olmaz. Şöyle melemenim. Şu tenceremin kapağı da ondaydı. Onu buna aldım. Domatesler bir türlü ezilmiyor içinde. O kadar sert ki. Elhamdülillah. Çayımız da demli burada. Tepesine kadar doldurdum.
Şu kapak da şunun kapağıydı. Akşamki makarnamız bu. Şöyle onu da bir daha kapak çıkartayım. Şuraya da üç dört çörek atayım. Çöreği seviyorlar.
Onun ucundan yok mu Kaan?
Ne?
Onun ucundan yok mu hiç? Vallahi mı?
Evet canlar, muammalı çalışmamız hala devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi Yasin otları biçiyor. Zeynep'le Kaan da faytona yüklediler. Faytonun altında e, otlarını biçelim diye çektik. Ben de şöyle tırmığıyla bir araya getiriyorum otları. Onlar da döküp geliyorlar.
Ne oldu Fatoş? Kaç gel. Gel kızım o yandan bu yanına. Allah razı olsun geldiler. Hayatımızı ottan kurtarıyor inşallah. Hayatın her yeri otu şuralar ne? Taşların arasında var ama olsun, onlara bakma artık. Evet canlar. Şöyle çaylarımızı götürüyorum. Enişteminin görümcem de geldiler. Şöyle. Gördüğünüz gibi orada oturuyorlar. Ben de çay yaptım onlara. Koydum da yani kaynamadı daha. Şu arkana yap Kaan, arkana.
Öndekiler ha.
Ha oraları.
Herkes içeri kimden getirdim ya?
Hani? Patates onlar.
Herkes içeri.
Patates, patates.
Herkes mi?
Hmm. Emektar Kaan'ım, emektar Kaan'ım. Evimin erkeği Kaan'ım.
Değil mi?
Beni videoya çek diyor abu, abu, abu.
Arayı bir çekin arayı arayı.
Ne?
Araya bak.
Aho, arayla temizlemiş. Şunlar benim süpürgeler. Şuraları yap, çiçekliğin dibini Kaan.
Ne?
Çiçekliğin diplerini yap oğlum.
Benzin bitti tamam.
Benzin bitti. Tamam artık yeter.
Oh.
Yoruldun, gel kalan.
Buraya arayı gördün mü?
Gördüm, iyi olmuş tertemiz.
Arayı da temizledim.
İyi iyi, gümüş gibi olmuş.
Benzinini bitirdim ben bunu götürürüm bunu.
Onu gayrı tertemiz temizleyelim. Yoruldun.
Nasıl oldu ama hayat?
Süper oldu hayatımız.
Motoru çekeyim mi içeri?
Yo dursun.
Çekip üstüne oturayım yani.
Şöyle ottan kurtuldu hayatımız çok şükür. Şu oralarda dıtmıklarım, dıtmanan çekim, o paytonu geri oraya yerine koyacağım.
Abim nerede?
Abin evde oturuyor. Bu arada Kazım'la Fatoş geldiler.
Çokça özlem içerir.
Pantolonu çıkar diyeyim mi?
Çıkar. Ya da çırpıver süpürgeyle.
Sen çık sen.
Şu yanına gel, halının üstünden. Buraya gel.
Vur.
Şöyle yukarıya doğru topla pantolonu.
Hı.
Pantolon paçaları büzüşmüş ya, yukarı çek lan. Halımız kilimimiz yıkanacak da olsun yine de.
Arkayı da temizle. Çorapları çıkardım.
Çorapları çıkart, onlarda ot var. Yüzünde de var ot Kaan. Şuralarından hep var.
Yüzüme attırıyor full.
Ta yüzüne mi atıyor?
Gözüme attı az önce.
Bana bana nasıl taş fırlattı şu çeneme hurama bir diyedi taş. Yasin yapar hana.
Yasin.
Yasin abi.
Bugün maçımız var bugün maçımız. At bakar, Icardi sokar.
Rabiş bacım buraya geldik şöyle.
Ama doğru.
Kazım ben de getirdi. <coughs> Geri yıkarım ben diye.
Emine nerede Emine? Emine nerede?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Emine çekme.
Hoş bulduk.
Burayı çekme.
Kazım geldi.
He, seni de götürelim geri getiririk dedi. Zahmet olur dedim ya.
Olsun ya, şuradan beş dakikalık yer niye zahmet olsun da.
He. Ne bileyim yine de ben şey diyorum.
Kaldır onu bakayım.
Aman diyeyim.
Yap kız hareketi, bu tututu yap.
Anne ne olur çekme.
Niye?
Maşallah.
Ne güzel motor kullandın.
Gelinimin
Teyze senin motor sürmesi
Çektim çektim.
canavar gibi her bindiğini sürüyor, her bindiğini.
nasıl eğlenceli ya kız.
Vallahi hepsini sürer Fatoş. Motoru sürer, arabayı sürer.
Teyze senin motor sürmesi nasıl eğlenceli ya kız.
Motor bunların değil kanınız. Nür yapla gelin. Hadi gelin.
Evet.
Alnında iz de hiç gitmemiş. Şurada duruyor.
Yok ya vallahi kaldı. Anında da bunun da böyle.
Dikkat edin dedim, düşersiniz, dikkat edin.
Neyse.
Ha, sağlı solu gidiyor mu?
Aman kız.
Kim o ya? Fatoş halleder.
Taktık zaten, oldu bitti.
Teyzesi U F O almış Kaan'ımın. Kaan'dan önce ben konuşayım. Düdük mü çalıyor Rabiş?
Hı hı.
Geçti gitti.
Şey şey. Galata maç var ya maç.
Teyze şu başka ne takılacak? Sobayı kaldırdığımız için de onu nasıl ortalım daha yok takma öyle ortalım daha ki.
Galatasaray'ı kutluyorlar.
Niye ortalık?
Bilmiyorum, şunda şu takılacak işte. U F O aldık. Ayağı ayrıydı, kendi ayrıydı. Nasıl takacağız bilmiyorum. Hadi bakalım nasıl takacağım ben.
Sıfır mı aldın bunu?
Böyle bunu.
Nasıl montalanacak ki acaba?
Aldın elimden hadi bakalım.
Ama Kazımcan tamam ben şunu açmak için aldım.
Bak.
E bu buraya şura mı girecek?
Ablam şunlar da var da.
Yo.
Ama ne kadar aparatları var Fatoş bunların.
Aa bu da var.
Hmm. Şu şöyle.
Şunlar.
İnternetten bir baksanız mı ki acaba U F O'nun nasıl takıldığını?
Şöyle mi ki?
Bilmiyorum ki ana. Hiç bilmiyorum. Şöyle.
Bekle ben de bekleyeyim ben bilirim.
Sen bilemezsen gir sen orada dur.
Şunlar acaba şöyle.
Aa.
Onlar tam.
Sen böyle aç çizine kestim hep otlarımızı.
Bak hele. Şunlar bunda öyle ortada kalacak. Bunu da buraya
Hiçbir şeyime güvenmiyorum.
Ot ilacıyla neydi lan onun adı?
takacaksın ya.
Ot makinesiyle.
He, şunu da şöyle şuraya
Güvenmiyorum.
Kaan çok güzel kesti vallahi ot
takacaksın öyle mi?
Bilmiyorum ki hadi bakın
ilacıyla, ot
Makinede
çalıştı.
makinesiyle.
yaptırtmayacaktım bana.
Annem ben kıyamadım Da sağ küçüksün diye.
Bunlar açılır Ki evet açılır.
Getir bana bana.
Niye küçük oluyor?
Tamam tamam teyzem
Elin elin ayağın kesilir.
Ağaç motorunu ben onu da kullanırım ben.
De elinde
çözdüm.
Ağaç motor ağır olur sana da.
Ama ilk bunu buraya
Ben o
Emoş bir
takmamız lazım.
şeysini
tornavida mı getirsen?
Hı?
kıyamadıydım Kaan sana.
Aşkım ilk bunu buraya şöyle teyzemin dediği gibi takmamız.
Onu taktığın zaman şunları nasıl takacaksın ya Hatun?
Tamam onu buradan tutup şuradan sabitleyeceğim. Bak mesela şunu şöyle ayarladık ya.
Ona gerek yok. Onları şuraya takalım. Ondan sonra oraya montalar.
Hiç aklım almadı vallahi.
İyi hadi bakalım.
İşte baksana buraya takılacak bunlar böyle.
<laughs>
De tornavida falan var mı teyze?
Önce oraya mı yapılacak?
He, tornavida getirdim abi.
Hı hı öyle diyor annem Kazım.
Hmm.
Ben yapayım mı? Ben sıkın mı? Ben kırım mı?
Ha, onlar. Yıldız değil mi onlar?
Ya baksana.
Kaan ikinci yarı başladı mı?
Ay.
Gideceğiz mi?
Şöyle takılacak mesela.
Nere? İkinci yarı.
Oynar başlığı da şu zaten.
E onu buraya nasıl sabitleyeceğim?
Bu ikisini de takıp onu şuraya takacağım.
Kaan sana bir bak.
Şurayı nasıl sabitleyeceğim bura? Bura.
Onlar başlığa olacak herhalde
O uzun vidası var ya.
Döndüreyim mi kamerayı?
bacım.
Ben bir tane tornavida buldum da.
Uzun vidası nerede? Sen oraya taktın onu.
Burada.
<laughs> Anne.
Ne?
Anne.
Böyle diyorum yeğenim gülüyor bana.
Ayakların ağrıdı bugün. Kaan bugün hep otlarımızı biçti hayatımızı.
Yaz.
Motoruna motoruna.
Biçiyor, akıtıyor vallahi.
Omuzum neydi düştü.
Ben sana kıyamadıydım hani beceremez diye.
Öyle sen yorulana kadar bu şey değildi.
Ama çoğdu bacım yapamazdı ki bu.
Omuzum neydi düştü.
Yaz.
Da bir şey olmadı. Nasıl güzel, nasıl eğlenceli.
Ama yine kararmış bu bu.
He.
Teyzeye benzin koyduyduk iki litre.
Öksürekten kararıyor ki abla.
Ön sürekli
Benzini sömürdüm.
Daha atmadı mı kız?
Kendim içtim adeta.
Adam demiş diyor ki alerjik kan daha diyor. Ciğerden mi geliyor boğazdan diyor. Bu da boğazından diyor. Alerjik diyor.
Bakalım mı?
Ciğer nefes alamayınca tutuyor işte bunu.
Ben doktorum.
İşte alerji olunca da öksürük oluyor ya bunda o da oluyor. Bilmiyorum hangisi
Yaz.
Sizin verdiğiniz
olduğunu.
Ama al alerji hapı şey diyecek güzelce o zaman doktora
havayı kaç gündür çekmem.
İşte.
götüreceğim.
Anne bizim verdiğimiz havayı çekmiyormuş. Öyle dedi.
Olsun annem o gelmez belki.
Daha bugün dün mü çektim ne ettim?
Dün çekti he onu bir.
Abla doktora götür de alerji hapı neyim yazsın o zaman bilir zaten.
Anne.
Kazımcan
Sağlık ocağına götürün
Hı.
götürsün dedi.
de.
Anne.
Götürtmedin.
He, yarın şeydim dur biraz. Yarın sağlık ocağına ben de gideceğim ama bunu da götürün.
Sen tutar mı?
Ben titretirim. Ablamın telefonu titretiyor zaten
Benim de senden kal bir yanım yok.
Teyze telefonum zaten Hmm.
sallar. Azar azar.
Benimki tam sabitlemez. Şöyle sallanır durur.
Evet sallanıyor.
Kan resmen sadece beni çekiyormuşsun gibi hissediyorum.
Hele ben iyice, iyice sallarım onu.
Hı hı.
<laughs> Bu tarafa bakıyorum.
Üçünüzü birden alıyorum. Kamera tam sana doğru dönük de. Yengemi kandırdım, sadece onu çekiyorum. <laughs>
Şöyle ben de başlatayım.
Vidalar çok kısa oluyor. Baksana.
Uzunları var mı?
Abamı da al.
Biz çok üşüyorduk bacılarım.
İşte ben de ona bakacağım.
U F O aldık eve. Sobayı kaldırdık biliyorsunuz ve soğuklar hiç gitmedi.
Bir de zoba kaldırdınız. Ne yapacaksınız?
Biz donuyor.
Kanım altıncı ay girdik yine havalar ısınmadı. Oğlum bura yurt dışına geçti herhalde yurt dışına.
U F O'yu aldım. Önce U F O'nun ayağı yokmuş. U F O'suz, şeysiz, ayaksız kullandık.
Allah Allah. Ya bundan dört tane var.
Şu ayağı yoğdu.
Ben de aldım diye çok şey ettim de sonra da geri çektim kaldı.
İşte şöyle mi takılacak?
Cam sehpanın üstüne koydum ayak
İkisi yedek yar yedek.
Şunlar yedektir büyük ihtimalle şunlar şu.
olmadığı için. Nasıl sehpa patladı patadan cama.
Çünkü aynısı baksana.
Diyorum işte yedektir diye.
Ben de gittim ayak aldım. Aldığımız adam da ayak yoktu.
Şu açma kapatma yeri ama.
Şimdi de takamadık.
Keşke onu da götürseydin taktırırdım bacım.
Fatma ile Kazım gidiyor. Abla götüremedim onu da.
Hmm.
Motoru ata götüreyim.
Ee, çocukların birini bindireydin kucağına.
Götürmedim onu da bilmiyorum ki.
Emine'yi ya da Kayra'yı.
Kayra tutardı.
Vallahi götürmedik öyle kaldı. Şimdi ayağını aldık ama işte takamadık da. Şu ayak adamın biri otuz kırk lira diyor ama elimizde yok dedi. Ondan sonra başka birinden doksan milyon aldım.
Bizde de altı yok.
Benimkiler pahalı.
Bizimkinin altı kırık.
Size mi U F O aldınız?
Bizim vardı.
Yok bizim banyoda takılı ya yine de aslında büyük bu bizimkinden, bizimki küçük.
Bunlarınki uzun ne? Bizimki de uzun.
Deniyorum internet.
İki katı bizimkinin.
Onu oturma odasına mı aldınız?
Banyoda.
Kazım'ı da görmüşler hemen sevinerek hemen çocuğu daha yine eve oturdu, hemen şey getirdik.
Yok almadık ki. Oturma odasına pek oturduk mu Kaan'a
Anne.
Ufak getirdik taksın diye.
yorgan getiriyorum, battaniye getiriyorum.
İyi?
Niye getirdin? Nereden aldın?
Biz battaniyeyle oturuyor abla, donuyor.
Biz de aynı bacım.
Bu da varken
Akşam oradan çapadan
Sen
yetişmiyor olur bu.
geldik battaniyeleri.
belki ondan hastalanmışsındır.
Nasıl oluyor bu?
Soğuk erkenden kaldırdı sobaları.
Belki de.
Bak burada varken yetişmiyor olur ya.
Aslında erken değil de buralar soğuk.
Her sene böyle olmazdı.
Belki de öyle değildir.
Belki de altı yok.
Bu sene pek soğudu bacım. Niye böyle bilmiyorum ki.
Hmm.
Isınmadı bir türlü hava.
Bakalım olmazsa internetten bakalım ne
A- avan,
Dışarı sıcak oluyor.
Havai fişek atıyorlar.
avanlar bile büyümedi görmüyor musun?
Dışarı sıcak oluyor mesela gündüz, evlerin içi buz
Hayır ya.
Ne ya?
oluyor.
Şuradır belki de.
Ev daha çok çekiyor. Evler beton ondan hep.
Orada o zaman tek oralarda takılıyor.
Beton beton tavan yüksek.
Havai fişek atıyorlar.
Var ya bizimki daha soğuk oluyor.
Sizinkinin tavanı daha
Tavan
E şuralarda devre
yüksek biliyor musun?
yüksek, beton.
açılacak mı bu?
Havai fişek atıyorlar Emine ya.
Aslında burayı kendiğim olacak.
Şimdi gidelim.
Nere?
Gidelim mi?
Daha ikinci yarı başlama.
Düşüttüreceğim tavanı.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Oğlum bir şey olmaz. Ben de ben gitmek
Bir kendi evimiz, kendi evimiz
Yo.
istiyorum.
Şu tam şuraya
olsa burayı
Niye?
düşüttüreceğim.
hallederek şöyle
Başlama, ikinci yarı başlamadan gitmem ben.
Havai fişek atıyorlar
küçüldürük burayı,
Hey Allah inşallah ev nasip
biliyor musun?
Biliyorum.
küçüldürük, büyüdürük inşallah
eder de herkese.
Niye?
ezanlar okunurken Cenab-ı Allah bize de şu gençle şu
İkinci yarı başlasın Kayra. Boş boş gidip ne öğreneceksin orada?
Kazımgil'e de.
gençlere de ve ev olmayan
Oturacak. Benim arkadaşım oradadır.
Allah'ım ev olmayan herkeslere ev
herkese nasip etsin.
Ne arıyorum senin arkadaşını?
nasip etsin inşallah. Başını sokacağım bir ev önemli.
Amin inşallah amin.
Her şeyden başını
Anne ka- çok
Bir de bunların
sağlık önce.
sallatıyor.
kirası neyim daha çok. Kaç bin lira yapacakmış ev sahibi?
Ne arıyorum oğlum? Telefon sallanıyor.
Beş bin lira mı yapacak?
Hiç fazla konuştuk.
Belli değil teyze.
Kameracı fazla konuşmuyorsun.
Beş yapmazsa dört yapar.
Yani çok dört yapar. Çok yani.
O da ev sahiplerinin vicdanına kalmış.
Ne?
Aynen.
Tamam annem dur biraz.
Birazdan Kazım halledecek inşallah.
Benim
İnşallah.
Ezan da okunuyor.
Hiç sanmıyorum da.
Bak.
Boş ver ya, sonra yapalım.
Kız.
Zaten dört kaldı.
Abla yapar inşallah.
Kazımcan'ın yapabileceğini ben hiç zannetmiyorum.
Vidası vidası vidası.
Yapma onu yine sen becerin aslanım. O yapamaz.
Hı hı.
Anne yarın okuldan geldikten sonra götürelim mi?
Ben de öyle diyorum ya Fatoş yapar diye.
Kimi?
Neyi?
Biz buna internetten bakalım.
Bak.
Kazım yapa dursun. Ben de bir çay koydum. Çay demleyeceğim.
U F O'nun ayağı nasıl yapılıyor, takılıyor bir bakalım montalanıyor.
Ufo. Gözden direnmesin.
Ayrılıyor Fatoş onlar hep birbirine ayrı değil.
Sanki ikisi yedek, ikisi şey gibi.
Aynen ikisi yedi.
Teyze ne örüyorsun teyze?
Oh.
Nasıl atlayıverdi ya?
Ona bakacaktım, yiyorsun
Çelgiyi unuttum vallahi. Eve hemen çelgiyle alışayım ya çelgiyi almaya evde. Fatma bu bence böyle biliyor musun kuzum?
Tamam teyze hoşum. Ee?
Şöyle gibi geliyor bana.
Bence şunlar şuraya şöyle sabitlenecek.
Ne ne ne?
Şu da şöyle mesela ayarı olacak buraya.
Direkt bir gol attık.
Şuradan sıkacağım mesela.
Havai fişek atıyorlar.
Dur ben bir yapayım.
Belki de attı.
Ne?
Belki de attı.
Tamirci.
Burada durdu.
Ama niye havai fişeği şimdi atıyorlar?
İkinci yarı başladı. İkinci yarı başlayacak.
Ha, burada şimdi top mu oynuyorlar?
İkinci yarıda. <laughs> Burada eşeğe bakıyorlar.
Ha, değil mi?
Bilmiyorum ki abla, ben hiç anlamadım.
Dedim ya hazırlık yapıyorlardı.
I ı, ı.
Ben de top oynuyorlar diyorum.
O taraf bir kalabalığıydı. Biz şeye gittik Emine'yle BİM'e uğradık geldik.
Şeyde ee, şimdi önü postanın arkası dolu.
Çarşı tarafı kalabalığıydı. Ellerini yüzlerini boyuyordu çoluk çocuk boyalarla.
Ha, şöyle boyarlar ya her
He.
Postanın ar depesine
tarafı.
Mehmet de mi orada?
adır dolu.
Mehmet, Mehmet var ya okul arkadaşım, onlar boyama yapıyorlardı.
Hep koca televizyon var orada izliyorlar.
Biz de gidecek.
Ha, dışarıda.
Koskoca şey takmışlar. Hani yansıtıcı var ya.
Biliyorum.
İkinci yarıda gidelim mi?
Orada oluyor şeyi buraya yansıtıyorlar.
İkinci yarıda gidelim.
İkinci yarıda gidecek zaten. Başlasın.
Ben cebime çekirdek doldurup gideceğim.
Tamam. Şöyle Fatoş'umun ellerine sağlık. Yaptı koydu lambayı.
Yaptı vallahi anam iyi oldu bak.
Vallahi. Ha, ısınıyor bak.
Nasıl da şey ayaksız almışsın ya kız git.
O zaman ayak yoktu ki adamda. Dedi ya yok bende diye.
Ama ayaksız burada koca şeyi cam sehpam var diye onu patlattım.
Siyah.
Şuraya koydum üstüne.
Cam sehpayı patlatmış.
Bunun altına ateş verdiğini bilemedim.
Patladı.
Isıya ateş verdi. Pom dedi ya ödüm sıktı. Tuh, patladı ya dedim aman çocuklara varmayın yanına dedim.
Nasıl sıcak geliverdi bak hemen.
Baktık cam. Esas iyi bir şey ne?
Ne ya?
Elektriği sorar ama üç beş gün idare eder ki yani.
Hey canım, havalar biraz ısınan. Bir de sürekli yanmıyor ki kapatacaksın, açacaksın.
He he.
Biraz ılıdım içeri kapat.
Aynen. Allah razı olsun Fatma.
Elektriği de çok yer mi bilmiyorum.
Ne demek teyze, güle güle kullan.
Aynen, eline koluna sağlık, Allah razı olsun.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum. Kime yaptırsak ki diye.
Kazımcan yapamadı ama Fatoş'um yaptı.
Fatma tamirci gibi gibisi fazla her işi yapıyor maşallah.
Gibisi değil, her iş gelir elinden, yapar.
Yapar, her şey yapar.
Araba sürüyor, motor sürüyor, her şeyi sürüyor.
Yapar yapar, hepsini yapar maşallah.
Teyze ya.
Ama ehliyet alman lazım senin bir an önce.
Allah'ım esirgesin.
Bilmiyorum. De şehir trafiğinde bilmiyorum, zorlanırım herhalde teyze.
Al dursun. Eninde sonunda lazım olur.
Gayrı sonra alsın.
Niye?
Kışa
He.
Aynen.
ya da yaza.
He.
Esas hayırlısı. Yapıp geliverdi.
Nasıl sevinin ne?
Nasıl sevindim.
Nasıl gülüyor ya?
Sininin üstüne koyuyorum sinini.
He.
Şuraya koyuyorum sininin üstünde duruyor ya. İkide bir ıngıldıyor. Yeri sabit olmadığı için.
Şu ona koysan da yakar mıydı ki?
Güle güle kullan. İnşallah bir sıkıntı olmaz teyze.
İşte o kadar da aklım yok. Çalışmadı onu bilemedim. Koca cam sehpayı ada gelen gidenin önüne şuraya koyuyordum.
Belki onu da eritebilir bacım.
İyi ihtiyacıydı vallahi.
Ona cam takılma mı ki, atma yine de.
Attım kırdım bile.
Anam niye bacım?
Parçaladım. Nasıl severim öyle şeyleri de kırmayı.
Kız üstüne cam takılırdı onun.
Odun çıkıyor ya abla. Bir sürü odun çıktı bana.
Allah'ım ya Rabbim.
Heh. Hemen kırdım.
Odunun içinde onu kırdın. Tüh.
Kırdım ama.
Neyse olsun bakalım, hayırlısı olsun.
Ee,
Bunu da şitsen onun yüzü de muşamba ya, şunun onu da yakardı yüzünü, eritirdi.
hmm. Bilmiyorum ki bacım.
Fırının altını kapattım.
Zaten hiç çözülmemiş o.
Ee, şöyle elimle biraz şitmeye çalıştım.
Nasıl koku geldi ama.
O geldiğine vallahi hiç çözülmez hiç.
Olmadı. Parçalanıyor.
Onu var ya şiyor ya erken çıkaracaksın ya da mikrodalgan olacak.
Mikrodalga olsa nasıl olur?
Sürüvereceksin.
Öğlenleyin ben öyle çörek attım. Şey bir iyi olmuş.
Hemen pamuk gibi olur.
He.
Ben hava alıp geleyim.
Hadi bakalım.
Bir üfürttür gel. Hava değil de.